Marketlerde satılan bildiğimiz sabunlar gibi değil arkadaşlar. Özel olarak Malezya'dan geliyor. İçerisinde birçok özelliğe sahip reishi mantarı içeriyor. Şu an uyguladığım şeffaf sabun cildi yumuşacık yapıyor. Bebeksi bir cilde sahip oluyorsunuz. Bu şekilde göz altlarıma, burnuma, tüm yüzüme uygulayıp maske gibi kurumasını bekliyorum arkadaşlar. Yüzünüzü botoks etkisi gibi çok güzel geriyor. Ben bunu genelde duştayken yapmayı tercih ediyorum tabii ki.
Sabununun yenilenen formülüyle tanıştınız mı? İçeriğindeki gliserin güçlü nemlendirici etkisiyle cildi nemli tutar, kuruluğu önler ve cilt bariyerini güçlendirir. Aynı zamanda ince çizgileri azaltarak cildin elastik yapısını arttırır ve gözenekleri tıkamadan daha sağlıklı ve pürüzsüz bir görünüm kazandırır. Ölü deri hücrelerini nazikçe yok ederek cildin daha parlak ve canlı görünmesini sağlar. Üstelik güneş ve doğum lekelerinde oldukça etkili. Renk eşitsizliklerini